Dua edebilmek başlı başına büyük bir şeref, büyük bir nimettir. Neticesi hakkında kısa aklımızla, dar havsalamızla geliştirdiğimiz beklentilerimizin çok bir önemi yoktur. Olabilir ki biz çok küçük bir şey isteriz, yanlış bir şey isteriz. Ve fakat dua ettikçe muhakkak hayra tebdil olur. İstediğimizden daha hayırlısına kavuşuruz. Belki duada şunu da hatırlamak, bilmek yararlı olacaktır. Büyükten dua istemek, alimden, büyükten dua istemek, görevini hatırlatmak gibi bir şey olduğundan pek dengeli bir davranış değildir. Böyle bir durumda şu cevabı vermiş Kamil Zat: biz size dua ediyoruz da, ederiz de. Anneni babanı razı ediyor musun? Yoksa dualarımız kabul olmaz. Siz duanın kabulü anne baba rızasına bağlı diyerek şefkatle yine aynayı tutmuş ve onu kurtarmış. Tersi de şöyle bilinmeli, anlaşılmalı, faydalı olur. O size dua et diyor. Dua et diyor. Siz de diyorsunuz ki, estağfurullah efendim, biz kimiz ki siz dua edin. Büyük hatadır. Çünkü dua et dedi, bu emirdir. <laughs> Emir de edebi aşar. Büyüğün yanına gittin, otur dedi. Sen edep yapıp estağfurullah filan dersen yanlış yapmış olursun. Otur dedi, otur, otur. Bu cevabı verince talebesi, efendim siz bize dua buyurun, estağfurullah filan deyince şunu demiş. Sen dua et. Edene mi faydası olur, edilene mi? Onu Allah bilir. Zira dua etmek kurtarıcıdır. Sana ilaç veriyor yani aslında. İyi anlamak lazım.